Bir zamanlar Tılsımlı Orman adında bir yer varmış. Bu orman, konuşan hayvanlar, gizemli bitkiler ve büyülü ağaçlarla dolup taşıyormuş. Tılsımlı Orman'ın en neşeli sakinlerinden biri, minik bir tavşan olan Tıpırtı'ydı. Tıpırtı, ormanda her yere koşar, merakla her şeyi keşfedermiş. Bir gün Tıpırtı ormanda dolaşırken gökyüzünden sihirli bir toz yağmaya başladı. Bu sihirli toz Tıpırtı'nın etrafında dans etmeye başladı ve bir sihirli periyi çağırdı. Peri, Tıpırtı'ya bir dilek hakkı tanıdı. Tıpırtı dileğini düşünmeye başladı. Ne istese gerçekleşebilirdi. Ancak Tıpırtı ormanın diğer sakinlerini düşünerek tılsımlı ormandaki her canlı mutlu ve sağlıklı olsun dileğini dilemeye karar verdi. Peri, Tıpırtı'nın dileğini duyunca sevindi ve ormanın üzerine bir ışık hüzmesi gönderdi. O andan itibaren tılsımlı orman daha da parlak ve neşeli bir yer haline geldi. Hayvanlar daha sağlıklıydı, bitkiler daha renkliydi ve herkes birbirine yardım ediyordu. Tıpırtı, dileğinin gerçekleştiğini görünce çok mutlu oldu. O günden sonra Tıpırtı ve tılsımlı ormanın diğer sakinleri bir arada yaşamaya, birbirlerine yardım etmeye ve her günü sevgi ve neşe içinde geçirmeye karar verdiler. Ve böylece Tıpırtı'nın dileği, tılsımlı ormanda yaşayan her canlının kalbinde bir masal gibi yaşamaya devam etti.